Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün skate'teyiz.
Bugün sizlerle birlikte Ozan Baysal'ın, Ozan Mike'ın yeni videosuna hoş geldiniz.
Oy.
Deixa sua bunda ardendo.
Ya beyler ne yapıyorsunuz ya? Atılıyor, tamam, sıkıntı yok. Dur yapalım.
Onun ilk defa saçlı halini görüyorum.
Oha aga. Gel sen tak, gel sen daha ama ters tak. Çünkü sen Nasrettin hocasın. Oy. Burada bar atmak istiyorum ama hiç yemiyor şimdi, barı atacağım diye ölürüm falan. Oğlum.
Oğlum niye arkamdan bağırmıyor?
Niye duruyorsun ya?
Oğlum niye arkamdan gel?
Gel şimdi gel.
Yapma, onu yapma kanka.
Y T ile hiç transfer atmamıştım. Atacağım, bir ısınayım diyeceğim de. Bir tık kalabalık gibi. Şey istedim ya. Emir'in üstünden atlayacağız.
Ben bilirim de dedem arıyor.
He? Baba. Hadi ben de yaparım lan, gözü kapalı yaparım onu.
Allah Allah.
Allah. Allah Allah. Oğlum benim tek tek araba derler ha bana.
Oy, tek teker hareket değil ki. Oh. Beyler omuriliğim bunu hiç sevmedi. <laughs> Pedal biraz yamulmuş ama.
Biraz.
Bu videoyu izleyen annem ve babam, bana bir D M R V sekiz dört çam pedal alabilirsiniz. Sıfır satan buldum değil mi Deniz?
Ben bilmiyorum. Bulmuştur.
Kaç lira?
Ben buldum.
iki yüz elli T L.
Bak bir sürü kedi istila etmiş zaten.
Oy. O neydi öyle? Bisiklet yoluna bank koymak gibi mantıklı bir hareket yaptığı için İstanbul Bostancı Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Skate'e geri geldik. Biraz kameranın şarjı az, o yüzden birkaç şey çekip sonra şarja takacağım kamerayı powerbank'le. Of, Urban'dan sonra skate gibisi yok. Downhill'le havuza girmiş ya. Abi bar atar mısın? Abi abi downhill'le bar gelir mi? Oy. Arkadaşlar bu arada bu bisiklet S T beş yüz otuz S. Arkadaşımız gitti Marzocchi sekiz yüz seksen sekiz downhill maşası aldı beş yüz otuz S'e. Kaynak noktası şuradan iki üç kere çatlatıp başka kadroyu buraya kaynattıktan sonra bu demiri normalde yok. Gitti şok bağlantısını kesti, buraya yaptı, açısını değiştirdi. Efe çatlamış bu arada yine. Şu an görüyorum. Şuna bak.
Şok yeri mi?
<laughs> Arkadaş onayladı. Benim dediğim yerden çatlamış.
Beni Y T alana kadar çağırma.
Ha, Lego yapar gibi oraya kesip yapıştırırsan öyle olur. Bay bay. Topum. Herkese merhaba. Bugün ikinci gündeyiz. Ya da ikinci gün yapıp birleştirmektense ayrı ayrı iki tane video olarak da atabilirim. Ya da bilmiyorum, bir tane uzun video da atabilirim. Öyle yani. Yine skate geldik. Büyük ihtimal urban atarız. Velodrom kuru, velodromda da gezebiliriz. Öyle bir şey. Umarım güzel. Afiyet reis. Oğlum nasıl duruyorsun lan öyle?
Lan önce öyleydi.
Her yerde velet var. Ah, attım. Oy, sen de attın. Isınma barı. Oy. Oh! Korktum. Skate çok kalabalık, velodroma gidiyoruz. Değil mi Umut? Abi ne diyorsun? Ah! Aa, yamuk indim. Geldim.
Şimdi manyak bir şey yapıyoruz. Dört kişinin üstüne atlayacağız. Geliyorum.
Kesin birine vuracağız ama.
Oh! Aa! Çok iyiydi. Urban'a gidiyoruz değil mi abi?
Aynen öyle. Kartal.
Aynen abi. Biraz da Kartal'da Urban atalım abi. Kaydı açmış.
Nasıl bildin?
Kameraya selam ver dostum. Oha. Araba geç. Araba park etti. Ben okey.
Sabri'yle Umut nerede?
Ben sana diyorum ki hastaneye gidiyorum, çekil yana.
Kaydı açtın mı?
Geliyorsun yol ortasında sağa sola kayıyor.
Kaydı aç kaydı.
Ya yukarıdasın, yukarıdasın. Motor sürüyorsun daha bunun ceza olduğunu bilmiyorsun.
Asansörde kalırsak üçünüzü de bıçaklarım.
Ozan ben de. Cemal şu kaydı açsana yukarı.
Tamam mı? Sabri'nin kelebeğiyle bıçaklarız üçünüzü de.
Bir çarp lan. Dedim ya sana sadece bir tane.
Kedi. Ya case yok bu arada, güzeldi.
Çok güzeldi lan.
Amına yüksek. Güvenlik geldi, gidin. Güvenlik geldi. Güvenlik geldi oğlum, güvenlik. Skate'e geri dönüyoruz. Bak bak izle. Hayır. Fake'i atamadım. Bir dakika. Haydi girebilirsin, surf atacaktım da. Lan T-bog atacaktım, unuttum ne yapacağımı, elim burada kaldı. Arada kaldım. Merhaba. Nerede, içeri mi? Gireyim. Oğlum. Lan nereye çekileyim? Allah Allah. Uy. Çok fena. Teşekkürler. <laughs> Arkadaşlar benim R S T'im az önceki kliplerden sonra hala kırılmadıysa ki o klipleri, o kadar videoları yaklaşık beş altı aydır yapıyorum. R S T alınır aga. Negatif tüpü patlak, bir bakım lazım, beş yüz liralık masraf var. R S T alınır.
R S T.
Ya R S T Space alınır abi. Son ama sıkıntı yok. Wow, wow, wow. Aa, yapamadım. Yapamadım. Umut dönecekti ya.